Herkese merhaba, Murder and Coffee'yi dinliyorsunuz. Ben Ufuk.
Ben de Burak.
Ee, nasılsın Burak?
İyiyim Ufuk, sen nasılsın?
Ee, ben de iyiyim. Ne yapacağız bugün?
Bugün bir sürpriz bombastik mini bölüm yapıyoruz.
<laughs> Ee, internet internet problemi yaşadığımız için birbirimizi sürekli bekliyoruz biz bu sıralar.
<chuckles> Eee <chuckles>
O yüzden <laughs> böyle ne konuşacağımızı bilemiyoruz. Birbirimizin konuşmasını beklerken falan mahvoluyor bu kısımlar. O yüzden bence direkt başlayalım.
Eee, tamam, başlıyorum o zaman hemen. Emm, bugün Ufuk, Galler'deyiz ve Muriel Drinkwater cinayetinden bahsedeceğiz.
Evet, bekliyorum sabırsızlıkla.
Başlıyorum o zaman hemen. Çünkü mini olacak. Mini olmalı. Muriel John Drinkwater on dokuz Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte Carmarthen, Galler'de doğmuş. Babası John, annesi de Margaret. Eee, Muriel da çiftin dört kızından en genci. Eee, bu aile Tyle Du adında bir çiftlikte yaşıyorlar. Bu çiftliğin sahibi onlar. Bu çiftlikte Swansea'ya bağlı Penlargar kasabasında.
Burak söylemezsem olmaz.
Eee, Muriel zeki... Ha.
Ee, Güney Galler Polis Teşkilatı işin içinde mi?
<chuckles> Evet ama, eee, bu sefer kötü adamlar değiller. <chuckles>
<laughs> Güzel.
<chuckles> Dediğim gibi, e, orayı söyledim. Eee, Muriel zeki ve düşünceli bir çocuk olarak tanınıyor. Derslerinde çok başarılıymış ve aynı zamanda da, eee, çok güzel bir sesi varmış Ufuk. Tanıyanlar ona Küçük Bülbül diyormuş hatta. Muriel bin dokuz yüz kırk altı yazında Swansea şehir merkezinde bir yaz okuluna gidiyormuş. Yaşadığı kasabada merkeze yedi kilometre uzaklıkta. Muriel kasabaya her gün şey gidiyor, evinden çıkıyor, ana yola doğru bir patika var. O patikadan yürüyor, ana yolda da otobüs durağı var. Yani otobüse gidip geliyor. E, hani bir dört yüz metre kadar yürüyor her gün. Uzun bir mesafe değil aslında çok düşününce. Ee, Muriel yine yirmi yedi Haziran günü okuldan dönünce, e, saat ya iki otuzda ya da dört otuzda. Bu iki saati veriyorlar. Hangisi olduğundan emin olmak imkansız. O yüzden ikisini de vereceğim ben. Ya iki otuzda ya dört otuzda otobüsten iniyor. Kasabasına dönmüş yani okuldan. Ve yoluna devam ediyor. Ee, Muriel'ın evi otobüs durağından dediğim gibi geride ama şey, e, Muriel'ın annesi Margaret, e, Muriel'ın otobüsten indiğini görmüş. Hatta birbirlerini görmüşler ve el sallamışlar birbirlerine. Bundan sonra Muriel işte o patikayı yürüyüp eve gelecek. Annesi de Muriel birkaç dakika içinde eve varacağı için hatta, e, kettle'ı açmış Muriel'a çay yapmak için.
Bir şey diyeceğim, ben anlamadım.
E, şey, ev
Otobüsten indiğini dört yüz kilo, dört yüz metre ileriden mi görmüş?
Evet.
Görülür mü ya?
Görülür canım, niye görülmesin? Yani çok ahım şahım görmezsin de.
Yani çok açıklık bir yerse belki.
Ya işte, e, biraz daha net anlatacağım da şu an için böyle diyeceğim.
Hmm.
Şey, evle durağın arası tam dört yüz değil, üç yüz altmış metre. Şöyle, otobüs durağı dediğim gibi ana yolda, e, hani tam karşısında çiftliği görüyor, öyle görüyorlar ama patika bir orman içinden geçip çiftliğe varıyor. Yani indiği noktada annesi onu görebiliyor ama ondan sonra Muriel yürümeye devam edince ormanın içine girecek. Annesi görüş, hani görüş kayboluyor orada.
Ha, anladım, anladım, anladım.
Anlatabildim mi? Yani böyle enteresan bir yol. Ee, dediğim gibi annesi işte birbirlerine el sallıyorlar. Annesi kettle'ı açıyor çay yapmak üzere. Birkaç dakika içinde Muriel eve gelecek çünkü. Burada bir de şey, otobüs şoförü de Muriel'ın, e, ormana girdiğini görmüş. Hani onun, o ormana girince yoluna devam etmiş ifadesinde böyle söylüyor.
Dakikalar geçiyor Ufuk ama Muriel yok. Eee, Margaret endişelenmeye başlıyor ve çıkıp patikayı aramaya başlıyor. Eee, yolu şey tüm yani patikayı bir saat kadar arıyor. Muriel'a seslenerek ne hani Muriel'ı bulabiliyor ne bir iz bulabiliyor ne de, eee, seslenince Muriel ona cevap veriyor. Bundan sonra Margaret hemen kasabaya gidiyor. Yani kasaba merkezine. O yüzden kasabaya gidiyor diyorum. Kasabaya gidiyor ve polise haber veriyor. Hemen bir arama ekibi oluşturuluyor ve şey ormanı aramaya başlıyorlar. Bu ekip John ve Margaret'la da birlikte sabaha kadar lambalarla ormanı aramış Ufuk. Lambalarla ve fenerlerle. Hiçbir şey bulamıyorlar. Sabah yani gün doğunca ilk ekip ayrılıyor, ikinci ekip geliyor. Ormanı aramaya devam ediyorlar. İkinci günde bir polis memuru bir çalılıkta Muriel'ın kırmızı eldivenlerinden, e, birinin tekini buluyor Ufuk. Bu saat dört otuzda. Bundan kısa bir süre sonra da, e, Muriel'in cansız bedenini başka bir polis buluyor. Başka bir polis memuru. E, şimdi Muriel'ın cansız bedeni nasıl bulunmuş ondan bahsedeceğim biraz. Muriel sırt üstü yatıyor, kolları yanlara doğru açık ve gözleri de açık. İki kere göğsünden vurulmuş, ağır bir şekilde dövülmüş aynı zamanda ve tecavüze de uğramış. Kafasında aynı zamanda beş tane de yara var.
Vurulmuş derken bıçakla mı silahla mı?
Silahla ateş edilmiş.
Aa, uzak mıymış? Ses duyulmamış herhalde.
Enteresan değil mi? Evet.
Aynen.
Hakkında konuşacağız belki de. <chuckles> Şey, dediğim gibi kafasında da aynı zamanda beş tane yara var. Bunlar şey, tabancanın şeyiyle yapılmış. Ona kabza mı deniyor, kabze mi deniyor? Onunla yapılmış. Hani vurulmuş kafasına. Ve aynı zamanda Ufuk bu tabancada yani aynen bu tabanca şey, e, Muriel'ın bedeninin biraz yakınlarında bir, e, şey yere atılmış ve üstü çalı çırpıyla örtülmüş. Bu silahı da hemen buluyorlar. Bu tabanca ama biraz, bu tabanca çok enteresan çünkü Colt kırk beş marka, mar-, markası buymuş, Colt kırk beş. Amerikan yapımıymış, e, ve şey Birinci Dünya Savaşı sırasında üretilmiş ve kullanılmaya başlanmış. Eski bir tabanca yani. Çünkü bin dokuz yüz kırk altıdayız ya şu an. Bu tabancanın aynı zamanda şey bazı parçaları zamanla yenilenmiş ama genel olarak orijinal halindeymiş tabanca. Yani eski bir tabanca.
Hı hı.
Öncelikle bu diyorlar, hani öncelikle bu dikkatlerini çok çekiyor. Polis bir de neden bilmiyorum, bir sebep bulamadım ama ikinci bir silahın daha kullanıldığına inanmış cinayette. A-, e, o yüzden bir silah daha aramışlar. Hatta tüm ormanı metal dedektörleriyle aramışlar. Ama sonuç alamamışlar. Şeyi bulamadım yani neden ikinci bir silah olduğuna inanıyorlar bilmiyorum. Ama böyle bir şey, hani böyle inanıyorlar. Ee, aynı zamanda Ufuk bu çok tüyleri ürpertici. Muriel'ın cansız bedenin yakınlarında, e, sigara izmaritleri, ekmek kırıntıları bir de şeker ambalajları bulmuşlar. Bunun katilden geriye kaldığını düşünüyorlar. Yani inançlarına göre biri Muriel'ın gelmesini beklemiş ormanda.
E tabii yani rastgele olmamış bu, beklemişler. Benim de aklıma direkt o geldi. Hatta baksana kampı yapmış, belli ki bir şeyler falan var. Günlerdir bile bekliyor olabilir.
Aynen. Aynen. Bu yüzden işte, e, polis şey katil veya katillerin bir süredir en azından beklediğine inanmış. Doğru da herhalde.
Eğer böyleyse aynı zamanda düşünüyorlar ki katilin Muriel'ı tanıyor olma ihtimali var. Çünkü en azından rutinini bildiği bariz. Hani ka- saat kaçta gelecek, o yoldan saat kaçta geçecek biliyorlar. Polis, e, Swansea çevresinden yirmi binden fazla kişiyle konuşmuş Ufuk. Ve etraftaki her evi ziyaret etmişler. Sıfır sonuç yani. Kimse bir şey bilmiyor. İ-, polis de herhangi bir şeyden ya da ki-, insandan şüphelenmiyor. E, iki Temmuz'da Muriel'ın cenazesi yapılmış. Cenazeye üç binden fazla kişi katılmış. Bu şey bir de okul arkadaşları falan da katılmış ve çiçek bırakmışlar ve şey ondan sonra okul arkadaşları, e, iki sene boyunca mezarına çiçek bırakmış her gün. Bu beni çok üzdü.
Ya
E, bu noktada, e, polis Hubert Hoyles adında bir çocuk buluyor. E, Hubert on üç yaşında. Hubert'ın söylediğine göre Muriel'ı canlı gören son kişi o. Şöyle ki Hubert Margaret'tan, yani şeyden, Muriel'ın evinden, e, yağ ve yumurta satın almış. Ondan sonra işte, e, yürümeye başlarken hani Muriel de eve geliyor ya, birbirlerini geçmişler, merhabalaşmışlar. Hani yolları kesişmiş, merhabalaşmışlar ve devam etmiş ikisi de. Hani Hubert bunu anlatıyor polise.
otobüsten çıkıp eve giderken mi olmuş bu?
Aynen, ormanın içinde.
Çok şüpheli bu.
Aynen. Yani son gören kişi, e, Hubert. Yani işte hani Hubert yola doğru giderken şey, e, Muriel de evine doğru gidiyor, o yüzden karşılaşıyorlar.
Kaç yaşında?
E, on üç.
Ee, şey kaç yaşındaydı? İsmini unuttum ya. Kızın.
Muriel on iki. on iki.
Muriel ha. Evet.
Sen de şüphelendin. Herkes de Hubert'tan şüpheleniyormuş. Ve polis hani şey diye düşünüyor. Herhalde bu çocuk şüphelimiz. Hubert aynı zamanda bir şey daha anlatıyor. Birkaç hafta önce, cinayetten birkaç hafta önce ormanda agresif dediği bir adamla karşılaşmış ve konuşmuşlar. Polise bu adamın eşkalini de veriyor. Söylediğine göre bu adam otuzlu yaşlarındaymış, kabarık saçlıymış ve şey, kahverengi kadife bir pantolonla açık kahverengi bir spor ceket giyiyormuş. Bunu şey, bir robot resim de çizmişler. Aynı zamanda şey, herkese sormuşlar hani böyle gözünüze çarpan biri var mıydı mesela vesaire ya da kabarık saçlı birini tanıyor musunuz atıyorum. Aynı zamanda robot resmi de dağıtmışlar etrafa ama, e, sonuç yok. Hubert şey demiş aynı zamanda, adam yerli bir şiveye sahipti demiş. Yani hani oralı olmalı ve tuhaf biriymiş. Bu ne demek bilmiyorum, tuhaf demiş ve şöyle de bir ayrıntı da vermiş. Onunla karşılaştıkları yerde tam olarak Muriel'ın cansız bedeninin bulunduğu yermiş. Tam o noktada karşılaşmışlar ve konuşmuş.
Hmm.
Aynen. Eee, Hubert'tan, Hubert, e, hayatını kaybedene kadar herkes Hubert'tan şüphelenmiş ve, e, bayağı şeye uğramış, mobbinge uğramış kasabada da. E, şu an söylüyorum, Hubert değil sorumlusu cinayetin.
Yani evet bu anlattığını duymadan önce şüphelenmiştim ben bu şu adamdan bahsetti ya. Onu söylemeden önce şüphelenmiştim ama onu söyledikten sonra dedim ki yok ya o değil o zaman yani on yok değildir falan dedim ama.
Hubert için üzüldüm çünkü bazı davalarda böyle, e, olaylar oluyor ve bazı insanlar hayatları boyunca böyle, e, kötü muameleye maruz kalıyor ne yazık ki. Bu beni bayağı üzüyor. Hubert'ın da başına bu gelmiş. E, polis aynı zamanda bu silahın tanım, şey, bu silahın da fotoğraflarını çekiyor, resmini çizdiriyor ve dağıtıyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi silah da çok enteresan, yani öyle herkeste bulunacak bir silah değil. Eski bayağı ve hani neredeyse tamamen orijinal falan ya. Aynı zamanda şey, hani şey, ha, e, robot resminden hiçbir şey çıkmıyor ama bu silahın, e, resminden bir şey çıkıyor.
Öğreniyor ki polis Bristol'da buna benzer bir silahla bir sinema müdürü de vurulmuş. O adam öldürülmüş.
Aa,
Aynen ve, hani, eee, buna benzerle de kalmıyor, şey aynı. Eee, bu silahın, hani, şey dedim ya bazı parçaları zamanla yenilenmiş. Tetiğinin yanındaki iki böyle silah parçası değiştirilmiş sadece. Bir de şey bazı yerlerinde işte minik böyle yamalar varmış. Bristol'daki silahta da öyle bir şey varmış. Bunu görgü tanıkları söylemiş.
bir şey diyeceğim ama ama Bristol'daki o silahın silahı da mı bulmuşlar Bristol'da?
İşte bulamıyorlar, görgü tanıkları bunu söylemiş. Eee, tahta şeyleri vardı demiş silahın.
Ha, tamam anladım.
Aynen. Bunu biri nasıl görmüş anlamadım ama böyle demişler.
Bir, e- eğer bulduysalar bu silah niye orada o zaman tekrar diye düşündüm de.
Yok, hayır. Bulmamışlar Bristol'daki silahı.
Tamam.
Şey kanıtlanmamış asla, hani Bristol'daki o silahla bu silah aynı mı? Ama çok enteresan çünkü çok nadir bulunan bir tabanca ve şey aynı, yenilenen parçaları da aynı gözüküyor. Ama şöyle bir sorun var bir de Bristol'daki silah asla bulunamadığı için tabii bir de mesela yenilenen parçaları görmek böyle hani uzaktan ya da çıplak gözle pek kolay değilmiş. Ama böyle bir ihbar almışlar. Bu çok enteresan yani. Uzaktan gören biri diyor ki evet tetiğin yanındaki o küçük iki parça tahtayla değiştirilmiş böyle. Bunu hani mesela ne kadar yakın olabilir vallahi benim de aklıma o geldi ama bu dava hakkında böyle bilgi bulmak çok zor.
Tanıdık biri ihbar ediyor bence.
Nedenini sonda söyleyeceğim. Enteresan bayağı yani. Böyle çok gizemli şeyler var bu davada her nedense. Bununla birlikte bir de şey, eee, tabanca Amerikan yapımı demiştim ya. O yüzden, eee, polis Amerikalı şeylerden de, eee, Amerika'dan da hani bizimle bilgi paylaşır mısınız falan demiş. Bunun iki sebebi var. Birincisi hem şey, şey silahı üreten şey Amerikan ordusuymuş direkt. Hani o yüzden Amerikan hükümetinden bilgi istemişler. Bir de bununla birlikte şöyle de bir şey var. Eee, Penlegar'da yani yaşadıkları kasabada yakınlarında bir Amerikan askeri üssü var. Bu şey İkinci Dünya Savaşı'nda açılmış ve hala Amerikan askerleri varmış orada. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında da, eee, Amerikan askerleri eski silahları satıyormuş yerlilere. Hani para kazanmak için bunu biliyorlar. Hani şey diye düşünmüşler, acaba bir Amerikan askeri satmış olabilir mi bu silahı böyle buralardan birine? Hem bu hem de bir de şeyi de elemek için.
Olabilir, hatta öyle olmuş.
Yani aynen hem o hem de şeyi de elemek için. Acaba bir asker miydi belki neden olmasın tarzı şeyi de elemek için. Ama bu üstten de Amerikan hükümetinden de yardım alamamışlar.
Niye?
Yardım etmemişler. <chuckles> Bilemeyeceğim. Komplo teorim mi var yoksa? <chuckles> Bayılırım komplo teorilerine biliyorsun. <chuckles>
Ha, yani birazcık zorlamaya çalıştım ama komplo teorim yok ya yani üstünü falan kapatacak bir şey de yok. Sonuçta yerli bir adamdan şüpheleniyorlar. Büyük ihtimal silah satıldı ama niye bununla dair bir bilgi paylaşmasını reddetti, ilginç geldi baya.
Evet, belki daha işbirliği anlaşmaları falan yoktu vaktinde bilemeyeceğim ama şeyi doğru söyledin. Yani eğer, eee, Hubert'ın dediği olay gerçekse, gerçekten öyle bir adam gördüyse bir şüphelimiz, en azından şüpheli bir tane şüphelimiz yerli biri olmalı çünkü şivesi yerliydi diyor. Enteresan. Şey çok mantıklı ama belki gerçekten bu Amerikan üssünden hani sattılar bu silahı yerli birine, çok mantıklı.
O bence de doğru.
Evet. Bundan başka ellerinde başka bir ipucu yok, eee, ve hiçbir gelişme de yaşanmadığı için Ufuk, eee, soruşturma soğuyor. Ne kadar, ne zamana kadar biliyor musun?
Hayır, iki binler deme bana.
<chuckles> Evet, iki bin üçe kadar. <chuckles>
Yuh.
iki bin üçte polis tabancada bir D N A örneği saptıyor. Ama şöyle bir sorun var. Tabancaya yıllar boyunca çok fazla insan dokunduğu için pek bir şey yapamamışlar bu D N A'yla. Biraz bozulmuş galiba örnek.
Örneği mi işlenemez hale gelmiş yoksa örnek mi kar- yani güvenilir olmaktan mı çıkmış? Onu anlamadım.
Eee, sanırım güvenilir olmaktan çıkmış çünkü şey, hani, eee, yıllar boyu bir sürü insan dokundu ya, hani, aralarında hâlâ yaşayan, hâlâ ölen çok fazla insan vardır. Mesela atıyorum hepsini elemekte belki çok zorlandılar. Çünkü dok hani, tabancaya dokunan herkesten D N A örneği alacaksın da onları, işte, elemek için falan. Belki o yüzdendir.
Hmm,
Bundan sonra iki bin sekize kadar tekrar bir şey yaşanmıyor. iki bin sekizde bir şey daha oluyor. Şöyle, emekli bir dedektif bu davanın dosyalarını incelemeye başlamış ve Muriel'ın cansız bedeninden alınan kıyafetlerde Ufuk sperm izine rastlamış bu adam. Ve D N A örneği alınabilmiş. İnanılmaz. Yani kırk, kırk altı yılı, aynen kırk altı yılından kalma bir D N A örneği.
harika.
Bu D N A örneğiyle ilgili bir bilgi daha vereceğim, o yüzden üstünde durdum biraz. Neyse. Bu D N A örneğini veri tabanına yüklen, yüklüyorlar. Eşleşme hiçbir şeye çıkmıyor. E, familial de deniyorlar, bir şey çıkmıyor. Ama en azından yani, e, artık veri tabanında saldırganın D N A'sı var. Hani bir gün belki bir şey olur, bilemezsin. E, bu D N A örneği sayesinde bir de Hubert'ı eliyorlar. Hubert ama ne yazık ki bu noktada çoktan hayatını kaybetmiş. O yüzden yapacak bir şey yok ama en azından Hubert'ın üstünden şüphe kalkmış yani. Şu an hala bu noktadayız Ufuk. Daha başka gelişme yok. Sadece bazı şeyler var. Birazdan onları söyleyeceğim. Ama devam etmeden önce şey diyeceğim. Ee, bu dava kırmızı başlıklı kız cinayeti olarak da tanınıyormuş. Ürküttü beni.
A- e- evet beni de çok rahatsız etti şu an evet.
Ee, bir de şey, Muriel çok güzel şarkı söylüyormuş dedim ya. E, ormandan geçerken şarkı söylermiş genelde.
Ay
O yüzden bunu bir de takmış.
bir de kırmızı şeyi varmış bulunmuş ya. Eldiven miydi neydi?
Aynen. Eldiven, evet. Bu dava Birleşik Krallık tarihinin en uzun süredir açık olan soruşturmasıymış. Hala açık çünkü günümüzde. Ve şey, bu alınan iki bin sekizde işte kıyafetini alan D N A örneği de açık bir soruşturma cinayeti için alınan, alınmış en eski D N A örneğiymiş dünyadaki.
Hmm,
Evet. kırk altı yılından kalma olduğu için. Şimdi bazı şüphelilerimiz var Ufuk. Onlardan bahsedeceğim.
hazırım. Gönder ve ben onları suçlayayım hemen.
Ee, <chuckles> Öncelikle, e, şunu söyleyeceğim. Muriel'dan bir hafta sonra, e, aynı şekilde tecavüze ve darpa, darpa uğrayıp öldürülen başka bir kız çocuğu daha varmış. Bu cinayet Kent'te yaşanmış. Kent İngiltere'de. Bu on bir yaşındaki Sheila Martin, e, bu kız. Aynı şekilde öldürülmekle kalmamış. O da evinin yakınlarında ormanlık bir alanda bulunmuş bu arada. Şimdi, e, Swansea ve Kent çok yakın değiller birbirlerine. Yani aynı ülkedeler ama pek yakın değiller. Ama şöyle bir şey var. Kent'te Sheila'nın öldürüldüğü gün, e, bir araba yarışı varmış. Bu araba yarışına Ufuk, e, ülkenin her yerinden doksan bin kişi katılmış. Yani, e, Şi-, ve şey, aynen ve Sheila'nın vücudunun bulunduğu yer, e, şey, bu araba rallisi, ona araba rallisi mi deniyor?
Oo,
<chuckles> Araba yarışının yapıldığı şeyin adı.
aynen.
Aynen, e, ona çok yakın mesafedeymiş ve Sheila, e, şeyde kaybolmuş. O rallide kaybolmuş. Yani, e, hani potansiyel olarak belki de hani potansiyel olarak düşününce biri Swansea'dan kalkıp bu yarışa gelmiş ve yarıştan Sheila'yı kaçırıp öldürmüş olabilir mi? Olabilir, neden olmasın?
Olabilir.
Böyle bir aynen hani İhtimal ihtimaldir diye Swansea ve Kent polisleri dosyalarını hani birbirleriyle paylaşmış, incelemişler.
Aynen öyle.
Bağlantı kurup kuramadıklarını ama bilmiyoruz aralarında. Ama bu cinayetten çok fazla bahsediliyor Muriel'dan bahsedilirken. Polis sadece hani iki cinayeti kesin bir şekilde birbirlerine bağladılar mı bilmiyoruz. Nedenine sonra tekrar geleceğim. Bununla birlikte, e, Harold Jones adında bir şüpheli daha var. Ha, bu ilk dediğim tek bir şüpheli değildi de sadece böyle bağlantı olarak onu verdim. O rally için bir şüphelimiz yok elimizde. Sadece o rally olayı var. Hani belki iki cinayet bağlantılı olabilir diye düşünmüş polis. Ee, ama bir
Ama yani ikinci bir cinayet daha var. Ellerinde daha çok e, delil varken bu delilleri işleyememişler mi? Diğer davadaki deliller bir şeye nasıl hmm, herhangi bir sonuç çıkmamış mı diğer şeyde?
Ee, işte onu bilmiyoruz çünkü polis söylemiyor.
Ah, Güney Galler polisi.
<chuckles> Sadece şey de değil bunda, Kent bir de İngiltere'de, onun polisi de farklı. Şey diye, iki dava da açık. Bir de bu iki davayla ilgili bilgi paylaşılmamasının bir sebebi var. Ondan sonra bahsedeceğim. Yani hani şeyi bilmiyoruz.
Tamam.
Sheila'da da mesela, e, Muriel'daki gibi hani ipucu eksikliği var mıydı falan onu bilmiyoruz. Çünkü söylemiyorlar. E, şimdi bir şüpheli Harold Jones adında biri. Harold Ufuk hüküm giymiş bir, e, çocuk katili. Harold, e, iki kız çocuğunu öldürdüğü için bin dokuz yüz yirmi birde hapse girmiş ve bin dokuz yüz kırk beşte hapisten, e, kırk birde hapisten çıkmış ve, e, kendisi Swansea'de yaşıyor. İşlediği cinayetler, e, Muriel cinayetine benzer. Kurbanlar da, e, kız çocukları. Dolayısıyla hani bir şey diye düşünülmüş, düşünülmüş. Hani acaba neden olmasın? Çünkü cinayet zamanında Swansea'de olduğu biliniyor. iki bin on dokuzda ama D N A onu soruşturmadan elemiş Harold'ı. Yani Harold'ı değil.
Aa, D N A tutmamış.
Evet, aynen. Harold'un da şöyle bir enteresan bir şey var. Eee, dediğim gibi D N A örneğini iki bin sekizde almışlardı ya Muriel'ın kıyafetinden. Harold öldüğü için hani ondan direkt D N A alamamışlar. iki bin sekizden iki bin on dokuza kadar Harold'un bir akrabasının gelip kan, şey, D N A örneği vermesini beklemişler. Hani kimseyi zorlayamadıkları için rica etmişler insanlardan. Eğer hani akrabasıysanız lütfen demişler. Hani iki bin sekizden iki bin on dokuza kadar kimse gelmemiş. iki bin on dokuzda ama biri gelmiş ve Harold elenmiş.
Yuh, iki bin on dokuzda bu kadar uzun süre olması çok garip geliyor bana.
Evet, eee, ama işte insanlardan zorla D N A alamayacağın için mecbur yapacak bir şeyleri olmamış. Bu arada şey, Harold Jones hakkında belki ileride bir bölüm yapmayı planlıyorum. Kesin değil ama belki. Şimdi bir başka şüphelimiz daha var. Kendisi de bir de son şüpheli. Bu adamın adı Ufuk, e, Ronnie Harris. Ronnie bin dokuz yüz elli dörtte, e, Swansea'de, e, birlikte yaşadığı akrabaları John ve Phoebe Harris'i öldürmüş. Akrabaları diyorum sadece çünkü şöyle bir şey var. John ve hani soyadları aynı, bir de, e, John ve Phoebe'ye teyze ve amca diyormuş. Şey, teyze ve amca ya da halı ve dayı diyormuş. Hani uncle, uncle'la aunt diyor. Ama şeyi bilmiyoruz. Hani akrabalık seviyelerini tam olarak bilmiyoruz. O yüzden akrabaları diyorum sadece.
Hı hı.
John, şey, John ve Phoebe'nin bir çiftliği varmış. Her, e, Ronnie de onlarla yaşayıp on-, orada çalışıyormuş. Bir gün Ufuk, Ronnie, e, önce John'u tarlaya çağırıyor. Diyor ki bir şey var, gel bak hemen. John gelince onu balyozla öldürüyor.
<gasps>
Ondan sonra Phoebe, evet. Ondan sonra Phoebe'ye diyor ki John fenalaştı, hani koş. Phoebe gelince Phoebe'yi de aynı şekilde öldürüyor.
Ve ikisini o noktada gömüyor. O nokta, hani öldürdüğü yere gömüyor. Eee, aylarca çiftlikte tek başına yaşıyor. Etraftaki çiftlikler şeyi görünce işte böyle mesela hani çiftliğin bakımının sürdürülmediğini fark ediyorlar. O yüzden Ronnie'ye demişler ki hani John ve Phoebe nerede? Demiş ki tatile gittiler. Tatile nereye gittiler demiş. O da Londra'ya demiş. İnsanlara enteresan gelmiş çünkü aylarca Londra'da ne yapacaklar? Hani ne çeşit bir tatil? Hani çünkü şey tatilden kasıt şey sanmışlar böyle işte dinlenmeli tatil hani ve aylarca mı sürecek? Bundan sonra işte polis çağrılmış. Polis de işte, polis gelince de Ronnie demiş ki öldürdüm onları. Mezarı göstermiş vesaire falan. Öyle ortaya çıkmış. Şimdi peki Ronnie ile hani bağlantı ne? Şöyle ki ha bir de şey Ronnie bin dokuz yüz elli dörtte asılarak idam edilmiş. Ha, Muriel ile bağlantısı da şu Ufuk. Muriel'ın öldürüldüğü sırada Ronnie, Muriel'ın babası John için çalışıyormuş çiftlikte.
Aa.
Evet. Yani Muriel'ın rutinini biliyor olabilir mi?
Aa.
Olabilir. Etraftaki ormanı biliyor mu iyi bir şekilde saklanacak kadar? Evet. Aynı zamanda şey, em, Hubert şey demişti ya, kabarık saçlı bura, şivesi buralıydı demişti ya. Ronnie kabarık saçlı ve, e, Galli ve Swansea'li, yani şivesi de yerli. O yüzden olabilir mi? Neden olmasın?
Ama e, şu rallideki cinayet de e, bu cinayete benziyor ya. Onu yapan kişiyle bu kişi aynı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu kişi onu da yapmış olabilir mi peki sence?
Yani bence ihtimal ihtimaldir. Şeyi söyleyeceğim şimdi. iki bin on yılında hem Sheila'nın hem de Muriel'ın cinayetlerinin dosyaları halk erişimine kapanmış. Bunun için şey demişler. E, iki soruşturmada ilerlediği için hani polisin işi zorlaşmasını istiyoruz gibi bir bahane sunmuşlar. Çünkü şey, ne, hani böyle bir bahane sunmuşlar ve kapamışlar. Hani şey dedim ya, Sheila'nın mesela hani Sheila'ya dair ipuçları nedir bilmiyoruz. Aynı zamanda mesela Ronnie eğer o rally'e gittiyse işte oraya bir yar-, araba yarışını izlemeye, bunu öğrenmek çok kolay olur değil mi? Bu şekilde mesela iki cinayete bağlayabilirler. Belki dediğin gibi hani, e, Ronnie gitti ve Sheila'nın katili de o ama bilemiyoruz. Çünkü polis bilgi paylaşmıyor hiçbir şekilde. Bence Ronnie olabilir gayet. O değilse de ama çok şaşırmam yani. Aynı şekilde şeyi de düşünüyorum. Mesela Muriel'la Sheila'nın cinayetleri bağlantılı olabilir mi? Aynı kişi tarafından işlenmiş olabilir mi? Evet olabilir. Olmaya da mı bilir? Evet ola-, olmaya da bilir. <laughs> Çok zor yani bir şey demek. Ama ben Ronnie'den çok ciddi şüpheleniyorum.
Ya elde başka da bir insan yok zaten, evet.
Evet, bir de şey, hani Harold Jones mesela, e, bir akrabası gelip D N A örneği vermişti, elendi ya. Aynı şey Ronnie için de yapılabilir ama henüz daha kimse D N A örneği vermemiş. O yüzden ele, elenemiyor. Belki mesela Ronnie de elenir bir gün ya da D N A örneğiyle o kişinin Ronnie olduğu kanıtlanır, bilemiyorum. Ama umarım yani Ronnie'nin hayatta bir akrabası D N A örneği verir polise ve en azından ya elenir ya da o olduğunu kanıtlamış olurlar.
Hı hı.
Ben ama Ronnie olabileceğine kesinlikle inanıyorum. Böyle on üzerinden puan vermem gerekse altı ya da yedi derim.
Yani ben de beş altı diyorum.
Ama gerçekten çok enteresan yani. Umarım çözüme kavuşur iki cinayette. Kavuşamazsa da en azından halkla bilgi paylaşırlar. Çünkü bazı cinayetler var. Emekli dedektifler ya da böyle sadece işte net dedektif, internet dedektifleri falan dosyalara erişince böyle çözülen cinayetler var yani. Polis çözemiyorsa en azından halka açsalar keşke. Çünkü bence Çözülebilir yani. Bilmiyorum. Sorularım var. İki cinayet birbiriyle bağlantılı mı? Aynı kişi tarafından mı işlendi mesela çok merak ediyorum. Aynı ş- şekilde katil Ronnie mi?
Bence aynı kişi olmalı ya.
Olabilir valla. Ronnie sen mi yaptın? Biri D N A versin.
<laughs> Şu an.
<chuckles> Belki tam konuştuğumuz anda Swansea'de <chuckles> biri <chuckles> polise gitti ve D N A veriyor. Tam olarak şu an bilemeyiz.
Peki bu kadar mıydı?
Ufuk. Ha. <chuckles> Gülmedin. <chuckles> Peki bu kadardı evet.
<laughs> Güldüm aslında da sesim gelmedi herhalde ya.
Bitti.
Ee, İlginç benim kafamı çok kurcaladı ve rahatsız olduğunu düşünüyorum hala. Şu an beni düşünmeye sevk etti bu bölüm.
<chuckles> Emm, dinleyicilerimizin teorileri ya da düşüncelerini de merak ediyorum. Bize yazın.
Çok fazla da bilgi yok ya üzerine, o yüzden Ronnie olma ihtimali evet yüksek ama olmaya da bilir gibi geldi. Çünkü diğer kişinin ismini unuttum. O kişi çıkmadıysa bu da çıkmayabilir. O yüzden ben bir ihtimal düşürdüm açıkçası.
Yani belki odur, belki değildir. Umarım biri D N A verir de biliriz yani Ronnie mi değil mi? Bunu çok merak ediyorum.
Bir de şey çok ilginç. Ta kırklarda yaşanan olayı iki bin on dokuza kadar uzaması.
Valla ve daha hâlâ da devam ediyor yani iki bin yirmi bir yılında ve eğer yani düşünsene biri D N A verirse ve Ronnie olmadığı da, hani, kanıtlanırsa o zaman asıl ne olacak?
Evet çok
Başka şüpheli hiç kimse bir şey yok yani. <chuckles>
aynen o zaman ne olacak? Kapan, kapanacak herhalde.
Herhâlde mecburen kapayacaklar çünkü ellerinde bu D N A'dan başka da yani bu D N A var sadece ve başka isim yok yani. Ne yapacaklar? Dünyadaki her hani tüm Galler'in D N A şeyini yapamazlar.
Ama iki bin, iki bin onda mı demiştin? iki bin onda gelişmeler var o yüzden kapattık falan demişler ya. Belki cidden bir gelişme vardır.
Yani belki vardır da iki bin on üzerinden de on bir sene geçti yani. <chuckles>
<laughs> Doğru. on bir sene süren bir gelişme.
Yani eğer p- polisler yapamıyorsa bence en azından halka açsınlar tekrar dosyaları ve yani insanlar baksın bir de. Bak mesela o D N A'yı bulan emekli bir, eee, dedektifti. O kendi araştırması sayesinde mesela D N A şeyini buldu. Neden olmasın yani?
Aynen.
İnsanlar neler neler başarıyor. Polis her şeyi tek başınıza yapamazsınız. Bırakın insanlar da denesin. <chuckles>
Bir de yani aynen şey annesi ya da babası bu kızcağızın neler söylüyor? Şüphelendikleri insanlar var mı?
Eee, hiçbir şey bulamadım. Hakkında davanın hem o hem de dava hakkında çok bir şey bilmiyoruz ya.
Aa, çok eski bir tarih ya. Hmm.
Çünkü Güney Galler Polis Teşkilatı dosyaları mühürlemiş.
Ee,
Onlara tekrar lafım oldu. <chuckles>
e, eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Tamam. Başka eklemek istediğimiz bir şey yoksa kapatıyorum.
Benim yok.
Ee, benim de yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bizi takip ederseniz seviniriz. Takip edebileceğiniz bütün platformları e, dinlediğiniz yerdeki linkten bulabilirsiniz bölümün altında. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.
Bay.